Hocam bir sonraki soruyla devam edelim. Eşine karşı içinde sevgi hissi taşımadığını belirten Davut Bey şöyle soruyor. Gayri İslami bir gençlik serüvenim oldu. Kısaca haram helali umursamadan günümü gün eden biriydim. Bir süre işsiz kaldım, sonra ufak tefek toparladım. Ve daha önceleri iyi tanıdığım bir akrabamın kızıyla evlendim. yedi yıl geçti. üç çocuğum var. Evde zaman zaman öfkeli tartışmalar oluyor. Unutuyoruz. Geçip gidiyor. Allah var. Eşimde bir kusur da görmüyorum ama benim başka bir sorunum var. Ben eşime karşı kalbimde bir sevgi duygusu ya da ne bileyim işte aşk filan da hissetmiyorum. Çok gergin, huzursuz ve tedirgin ruh halimi de buna bağlıyorum. Kendisi de benim bu durumu fark ediyor ve soruyor. Ben de bir şeyim yok deyip geçiştiriyorum. Çocuklarımı ise seviyorum. Daha doğrusu onlar kendilerini bana sevdiriyorlar gibi. Bu sevgisizliğin beni günaha sürüklemesinden ya da hanıma karşı bir haksızlık yapmaktan çekiniyorum. Ne önerirsiniz?
Evet, bunun Hazreti Ömer'e gelmiş birisi aynen söylemiş. Demiş, ey Ömer, ben eşimi boşadım. Niye boşadın? İçimde bir sevgi hissetmiyorum. Ee, Hazreti Ömer radıyallahu anh ne diyor ona? Ee, eş ile, eşin ile senin arandaki bağ sadece sevgi midir? Sadece muhabbet bağı mı var? Merhamet de yok mudur? Merhamet yok mudur arada? Var. Şefkat, affetme var. Ee, yani vefa, yani bir sürü bağ var.
Vefa.
Yani neden sadece muhabbet? Şimdi evet, evliliğin temelinde muhabbet var. Tamam, doğrudur. Ama şimdi muhabbet dediğiniz şey çoğu zaman e, şey,
Hocam aslında aşkı tarif etmek lazım. Yani ben o aşkı göremiyorum, yaşayamıyorum. Yani aslında aşkı da tarif etmek lazım. Yani kimileri, kimilerinin e, zihninde e, aşk başka bir şeydir, kimilerinde farklı şeylerdir. Yani gerçek aşk e, beşere mi duyulur, insan e, e, Allah'a mı duyulur? Yani nedir bu?
şimdi muhabbet dediğiniz şey çoğu zaman vesveseli olur. Vesveseye kurban olur. Şeytan tarafından manipüle edilir.
Evet.
Çünkü şeytan o tarafta bayağı etkindir yani. E, manipüle edilir. Yani mesela şeytan der ki bak seni sevmiyor. Yani sen onu sevmiyorsun der. İşte bunun için karşına bir takım şeyler, yani deliller getirir. Yani. Ve insan da o, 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 orada tıkanır veya orada düşer. O yüzden bu çok fazla e, şeye açık. Yani suistimale açık bir mevzu, bir, bir konu. E, sevmediğimi nereden anlıyorum? Sevdiğimi nereden anlıyorum? Ve onun beni sevdiğini nereden anlıyorum? Sevmediğini nereden anlıyorum? İşte beni e, sevmiyor. Neden sevmiyor? Beni hiç sormuyor. Hiç aramıyor, hiç e, fark etmiyor, hiç ilgilenmiyor. O yüzden beni sevmiyor.
Ee, benim onu sevmediğimi nereden anlıyorum? Sevmediğimi, onu özlemiyorum, onu aramıyorum, onu işte e, yokluğunu hiç e, fark etmiyorum, hissetmiyorum. Veya işte benim için varlığıyla yokluğu eşit falan gibi. Şimdi böyle bir takım kendince şeyler bulmaya çalışıyor. Yani e, delil mi diyelim? Yani bir, bir dayanaklar bulmaya çalışıyor. Şimdi peki, tabii tabii işte onu onu söylüyorum.
Şeytan telkin etti de yani.
Yani e, peki e, şöyle bununla ilgili gerçekten geçmişe gidip bir muhasebe yaptınız mı? Veya yarın nerede neyle karşılaşacağınız ve o, o durumda onu nasıl davranır? Mesela hastalandınız. Eşiniz o hastalıkta acaba sizin yanınızda mı olacak ya da terk edecek? Bunu biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Bunu bilmiyorsunuz. Ee, veya gerçekten şu anda e, sizin çözemediğiniz o kalp aleminizde, sizin çözemediğiniz kalp aleminizde bütün sahayı biliyor musunuz? Yok. Hani biz insan dediğimiz e, Alex neydi? Alexis Carrel miydi? İnsan denen meçhul diye bir kitap var. Ali Şeriati ondan çok atıf yapar. Ya biz daha kendimizi tanımış değiliz. Yani gerçekten o tasavvufta hani sır vardır, ihfa vardır. Yani insanın derinlikleri, derinlikleri. İmam Gazali Hazretleri bunlara çok girer. Yani işte insandaki o hani arzular, niyetler, şunlar, bunlar nereden geliyor? Bunun bağlantıları nelerdir? Çok karmaşık bir şey. Şimdi bu kadar kendini daha tanıyamamış bir varlığın kalkıp da işte muhabbeti teşhis etmesi, böyle ha bitti bak işte hiçbir şey hissetmiyorum demesi çok da böyle e, nasıl diyeyim inandırıcı değil. Neden? Şundan dolayı ya e, başka bir, bir birisiyle bir, bir niyeti var, görüşecek. Bu kat, bu
Yani hocam başta da aslında söylüyor. Yani mesela daha önce günümü gün ediyordum, işte gayrimeşru ilişkilerin yaşa- yaşandığından falan bahsediyor. Yani belki de hocam daha önce yaşamış olduğu e, ilişkilerin belki de evliliğe etkisi olmuş olabilir.
mutlaka mutlaka o, o, onun çok etkisi var.
Evet. Evet.
Ee, yani burada belki işte muhabbeti yanlış anlamış. Böyle film bir film izlemiş veya bizi, bizi film izlemiş. Orada muhabbet şöyle tarif ediliyor. Sevgi, sevenler böyle davranıyor.
Aşklar böyle.
E, aşkları böyle. E, ben öyle davranamadığıma göre ben de o, o. Şimdi böyle çok çocuksu, çok böyle aşırı romantizm içeren çok basit bir yaklaşım bu. Ee, ama şimdi burada bir de not düşelim. Yani bir not düşelim. Şimdi e, muhabbet demesek de diyelim ki karşıdaki kişi e, kendisine gerçekten de e, böyle çok aşırı yabancı gibi gözüküyor. Yani hiçbir davranışı mantıklı gelmiyor, makul gelmiyor. Hiçbir sözü anlamlı gelmiyor. Ee, ve e, beraberlikleri artık e, böyle sürecek bir durumda değil. Bunu belki çok tarif edemiyorlar ama şimdi burada illa siz devam edeceksiniz, illa hiç boşanmayacaksınız. Böyle bir mecburiyet de yok. Yani hani o onun mahkumu değil, onun mahkumu değil. Yani kalkıp da sürekli valla işte tamam dediğinizi yaptık. Sanki muhabbet için bir takım şeyler kurcaladık. Aa bu beni seviyormuş ya baksana geçmişte şurada şöyle yapmış veya işte filan yerde ne bileyim beni hatırlamış filan. Fark ettik sevdiğimizi ama hiç de birbirimizi de idare ediyoruz fakat hiç tadımız tuzumuz ya mecbur değilsiniz. Kimse kimseye mecbur değil. Fakat e, şimdi yuva yıkma e, yuva yıkmanın sonuçları e, ağır. Biliyorsun çocuklar için ağır. Sizin daha sonraki hayatınız için de böyle kolay bir şey değil.
Tabii.
E, o yüzden diyoruz. Yoksa kim yani bu, bu boşanmak e, hayatın doğasında var. Ama dediğimiz gibi yani böyle e, bir sorun var. E, o, tamam o zaman boşanın. E, birisi bir sıkıntı anlattı. Ha siz zaten olmaz ya bu geçinemezsiniz. Siz, siz de gidin mahkemeye. Öbür.
Yani hocam aslında burada da tam ayet-i kerime e, yine aklımıza geliyor. Diyor ya, bir mümin erkek bir mümin kadına buğz etmesin. Çünkü diyor onun bir huyunu beğenmezse başka bir huyunu beğenir şeklinde bir ayet de vardı. E, hocam bunun üzerine bir toparlayalım. E, vaktimiz az.
Yani işte e, demek istediğim şu, biz bu programı burada e, ha tamam aranızda sorun varsa o zaman gidin boşanın. Bu bunun için yapmıyoruz bu programı. Yani bunu söylemek için bir program yapmaya gerek yok, konuşmaya da gerek yok. Herkesin ölçecek, tartacak az buçuk bir şeyi var. Yani gider e, ne yapması gerekiyorsa yapar. Ama biz bizim gayemiz nedir? Bizim gayemiz ya bazı şeyleri belki abartıyor olabiliriz. Bazı şeylerde daha iyi bir yol bulabiliriz. Bazı şeylerde hakkaniyeti gözetebiliriz, adaleti gözetebiliriz. Yani bir bir küçük bir şeyi hatırlamak, değil mi? Bir emri, bir hükmü, bir menkıbeyi, bir tavsiyeyi, bir sünneti. Bazı bunları hatırlamak bazen e, sorunumuzu çözüyor olabilir. E, gibi gibi. Yani derdimiz e, o, yoksa bu örnekte de e, ben muhabbetim bitti. E, bitirebilirsiniz de. Yani bittiyse gidin, e, çözüm basit yani. Ayrı. Ama diyoruz ki acaba bundan başka bir yol daha bulamaz mıyız? Yani mesela muhabbetten siz ne anlıyorsunuz? Siz gerçekten kendinizi de tanıdınız mı? Onu tanıdınız mı? Veya yarın onu sevmeyeceğinizi nereden biliyorsunuz? Onun sizi e, yarın bir yerlerde terk etmeyeceğini siz nereden biliyorsunuz? Veya Hazreti Ömer'in sözünde olduğu gibi aradaki bağ sadece muhabbet bağı değildir. Bak o sana merhamet ediyor, sahip çıkıyor, sen ona merhamet ediyorsun. Öyle, öyle, öyle. Mesela böyle şeyleri konuşarak diyoruz ki ya bu devam edebilir. Bir gün şu anki e, konuşmalarınızın bir kuruntu, bir vesvese olduğunu belki anlayacaksınız. Mesela derdimiz bu. Yoksa kim ne, ne derse etsin yani, değil mi? Yani boşanıyorum, o gitsin boşansın. Yani öyle demiyoruz yani.
Peki hocam çok teşekkürler. Sağ olun hocam.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşme dileğiyle Allah'a emanet olun.